Alo.
Ahmet'im günaydın. Ne yapıyorsun?
Günaydın abi.
Yeter la, bu kadar uyunur mu? Saat kaç oldu? Hadi kalk, işine gücüne bak.
Yok be abi, ne işi gücü ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nerede? Salih abi.
Gel la gel gel.
Abi ne işin var burada? Ne yapıyorsun?
Oğlum insan bu günaydın der. Burası senin evin la, bir şeye ihtiyacın var mı der. Bunlar adab muaşeret kurallarıyla öğren bunları.
Abicim günaydın da bak kendi ağzınla söylüyorsun. Burası benim evim. Geçsene kendi evine.
Gel bak gel gel gel. Osuran bebek videosu var, çok komik gel.
Salih abi ne işin var burada ya?
Ee, sen gerginsin. Bak kettle'a su koydum, git bir kahve iç.
Salih abi.
Yalnız kahve bitmiş.
Nasıl bitmiş?
Ben bitirdim ya la.
Abi sen nasıl girdin benim evime ya?
Şimdi anladım, sen beni görünce biraz korktun evet. Senin valiz bozulmuş.
Nasıl bozulmuş?
He.
E bozuldu, senin nasıl haberin oluyor?
La oldu işte oğlum. Geldim ben senin kapıyı çaldım birkaç kere. Baktım açmıyor, dedim bu uyudu herhalde.
Ee?
Ondan sonra ben de yengenle konuşuyordum.
Ee?
E'si bir esnaflık işi varmış bu adamın, tamir ettim.
Abicim ben sana anahtar vermedim ki.
Vermeliydin Ahmet. Bak kaç senelik komşuyuz. Hala senin evine hırsız gibi giriyorum. Utanmıyor musun sen ya?
Abi Allah aşk bak Allah aşkına diyorum. Lütfen hadi git kendi evine. Hadi.
Oğlum gidemem lan. Babam var, ablam var. Şş. Yengenle konuşuyoruz lan.
Abi sen iğrençsin.
Nereye la?
Seni yolcu ediyorum abi. Yetiş, geç kalma hadi.
Heh, işte beni böyle kibarca kov. Adabı, muşret kuralları bunlar.
Buyurun.
Ya arkadaş ben anlamadım ki, beni evinden kovuyorsun, sonra sen benim evime kahvaltıya geliyorsun.
Ya Salih abi tek başıma kalamıyorum. Tek başıma kalınca düşünüyorum, kuruyorum kafamda ya. Bir de bu kadar kahvaltıyı sen tek başına mı yapacaktın abi? Bu ne ya?
Şimdi Ahmetciğim bunu senin şarküteriden aldım. Ee, yalnız dilim sürçmüş, senin ismini vermiş olabilirim.
Abi.
Ya Ahmet'im sen niye böyle çöktün ya? Sana ne oldu ya? Ya bir derdin sıkıntın varsa gel bana anlat, Salih abi ne güne duruyor?
Hani nerede Salih abi film? Sorsan hayatımızın filmini çekeceğiz. Sorsan para kazanmak için bu işe girdik. İş dediğim bataklık gibi. Girdikçe batıyoruz anasını satayım. Çekiyor içine boğuyor. Kaç hafta oldu, kaç çekim yaptık daha yayın yok. Bir de ortada para yok. Hadi bu iş. Aşk ne durumda? Tırt. Issız adamdaki gibi bir adamdım ben Salih abi. Tavşan gibi oradan oraya zıplıyordum ya. Şu düştüğüm duruma bak Salih abi ya. Para desem var. Ama durmuyor ki yerinde. Nasıl bir hayat bu ya? Hakkını veremiyoruz mu Salih abi biz bu hayatın? Yoksa bu hayat mı bize dar geliyor? Bilemedim ki.
Ah, Ahmet'im şimdi...
Boğaça sıcak biliyor musun ondan? Sen kendini fazla kasıyorsun. Sen çok sıkıntı yapıyorsun kendine. Anlatabildim mi? Yani biraz rahatlat kendini. Böyle akışına bırak. Sal gitsin biraz ferahla ya. Adamın bir tanesi toplamış çocuklarını demiş ki la bebeler gelin buraya. Bana demiş on tane çubuk bulun. Böyle on tane çubuğu almış. Çocuklar getirmişler. Kırın bakalım bunu demiş. Çocuklar öyle etmişler, böyle etmişler, kıramamışlar. Adam bir tanesini çekmiş, kırmış. Sonra çocuklara demiş ki, ya. Yani meseleleri teker teker çözeceğim. Biriktirmeyeceğim. Misal, şimdi senin önünde ne var? Meslek hikayeleri. O zaman önce meslek hikayelerini halledeceksin. Gideceksin, adam gibi bir bölüm çekeceksin. O bölüm yayınlanacak, onun parasını alacaksın, masanın üstüne koyacaksın. Diyeceksin ki bu benim filmimin parası. Sonra o filmi çekeceksin. O filmi çek Ahmet. O filmi çek Ahmet. Ahmet o filmi çek. Gerildim la. Niye gerildim ben? Sabah da gergin kalktım. Bahçede mi bir şey var lan? <laughs> Ulan köfte o. Bak kahvaltıyı da psikolojik seansı da beleşe getirdin ha. Bak buradan arttırdığın parayı filme kullan. Sakın çarçur etme. B N C al. Filtre al. Alexa al. Çorbada benim de tuzum bulunsun.
Ben toplantıya gideyim o zaman abi.
Şşş. Filmin sonunda böyle bir şey yazılı akıyor ya. Orada Salih abime çok teşekkürler yaz.
Yalnız o çubuk muhabbeti Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı'nda var. Çubuk değil bir de kibrit çöpü.
Keşanlı la. Olaylar Sincan'da geçiyor. Boğaça veren mi?
Yok.
İşte dünya tek atımda yuvarlanıyor ediyor işte. Ne? Tek atımda yuvarlanıyor.
Dünya teke tumba yuvarlanıyor.
Hani dünya böyle ya, yarı yokuşlu böyle. Yarı yokuşlu. Yarı yuvarlanıyor.
Efendim Napolyon kirazım.
Ahmet ne yapıyorsun? Evde misin?
Hmm, şey e, evde değilim. Setteyim. Çekimler biraz uzadı.
Heh, iyi. Benim de nöbetim var zaten. Ahmet sen bu gece beni bekleme. Ben nöbetten sonra kendi evime gider yatarım, tamam mı? Sen de zaten geç gelirsin değil mi?
Tabii tabii. Benim bir iki, bir iki sahnem var. Beş saat sürer.
Bana bak, yine abur cubur yemiyorsun değil mi? Bak kilo alıyorsun sonra sen üzülüyorsun.
Yok yok. Ben şu anda kepekle ekmekle salatalık yiyorum.
Neyse tamam, hadi benim nöbete dönmem lazım. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz, görüşürüz.
Ama oluyorsunuz, geldiniz, ben kaç bölüm çektim burada, bir sürü karizma.
<laughs>
Ben de çok seviyorum.
Yaşlanınca öyle olmak istiyorum.
<laughs>
Kim var orada? Ahmet?
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Al. Allahu Ekber. Hoppa. Ne haber?
Ahmet ne yapıyorsun burada?
Heh? Kazan. Sen ne yapıyorsun burada ya? Burası benim evim. Nöbete mi geldin? Başımı mı bekleyeceksin?
Ya ben kulağıma bakmaya gelmiştim.
Niye bana yalan söyledin?
Sen niye bana yalan söyledin?
Ya ben biraz yalnız kalmak istedim.
Yalnız kalmak istedim. Var ya Ahmet, bunu ben söylesem kötü olurum. Duygusuz olurum, seni hak etmiyor olurum.
Feride, senin beni hak etmen diye bir şey var mı? Okyanusun planktonu hak etmesi diye bir şey olabilir mi ya? E ben sadece biraz yalnız kalmak istedim işte.
İyi. Ben seni yalnız bırakayım o zaman Ahmet. Ya kulağımın da aslında yenisini alırdım da hatırası olduğu için.
Hmm, Kolinin hatırası değil mi?
Ahmet lütfen.
Al, sünneti kılarken buldum. Onun için geldim zaten.
Neyse ya ben seni yalnız bırakayım Ahmet.
Sen şimdi öpmeden de gidersin.
Çok yaşa Ahmet. Sen çok yaşa.
Ya Allah günah yazmasın, ben seccade yok diye halıda kıldım. Toz var herhalde, alerjim var benim toza. O yüzden hapşurdum.
Çips de peynirliymiş. Görüşürüz Ahmet.
Geldik mi? Allah aşkına şunu alsana ne olur.
Oh. Şş. Alkollü araba.
Kullanmayın. Alkollü araba kullanmayın. Bakın alkollü araba kullanmayın. Benzinli araba kullanın. Tüplü araba kullanın. Yani siz alkollüyken araba kullanmayın. Bakın bu gelişimiz gidiş olabilirdi. Ben bir ara öldük diye direksiyonu bıraktım. Bir baktım araba gidiyor. Ölmemişiz. Ondan sonra el freni çektim. Tutmadı Cemcir. Ondan sonra frene bastım. Frene basınca araba hızlandı lan. Böyle bir şey olabilir mi? Sonra baktım dikiz aynasına. Aa, yok.
Onu ben aldıydım ya. Sürekli düşüyordu.
Yan aynalara baktım. Kırık.
Onları ben kırdım ya. Şimdi niye kırdım hatırlamıyorum da ama önemli bir şeydi yani. Aa! Benim elimde bunu içmişim ya. <laughs> Niye içmemişim ki bunu?
Bakın, kesinlikle alkollüyken araba kullanmıyorsunuz, tamam mı? Bu arabanın kültürel kodları sağlam. Evin yolunu o buldu. Ben değil. Alıştı artık bu bize. Köpek gibi bir şey bu. Sadi abisi. Yalarım lan ben bunu.
Ben arabaya binerken selam veriyorum. Selamımı alıyor. Ahmet, saçma saçma konuşma. Ne diyeceğim şimdi bak. Şöyle yapalım. Siz bana iki tane üç basamaklı sayı söyleyin. Ben onu kafadan çarpayım hesaplayayım. Hadi söyleyin lan.
yedi yüz doksan iki ile dokuz yüz yetmiş... yetmiş, dokuz yüz yetmiş.
Ee, olmaz. Onlar şimdi yedili dokuzlu rakamlar sadece. Ben onlarla uğraşamam şimdi ya. Bana ikili üçlü bir şeyler lazım.
Kızım. Hadi git bakalım. O zaman ee, yüz yirmi üç çarpı iki yüz otuz dört.
altı bin sekiz yüz doksan üç.
Vay.
İnandınız mı lan? He? Allah'ın salakları. Ben üç basamaklı iki tane sayıyı çarpsam sadece Allah aşkına benim ne işim olur Anadolu arabasında? Ne işim olur Ahmet Kural'ın evinde lan? Sürekli şuraya giderim Toronto'ya oğlum. Olmadı Acun Ilıcalı'nın programına katılırım. O değil de biz bu kadar niye içtik ya? Ben niye hesap kitap yapıyorum şimdi?
Vay, derdimiz ne lan bizim? Yürüyün gidelim, bunları da içmeyelim.
Gel gel. Gel.
İyi akşamlar. Koç.
İyi akşamlar koçlar.
Aa. Ama sahi abi ya. Bu şimdi mi verilir ya? Demin kuru kuru fondip yaptık bunu.
Ahmetciğim ben piknik tüp müyüm? Yedek lastik miyim? Kiliko muyum? Pompa mıyım? Şerbetsiz baklava mıyım? Kokmuş çöp poşeti miyim? Bira şişesi miyim? Zorlama komedi filmlerindeki ölü adam mıyım? Ne işim var lan benim bagajda?
Ya ben en son bunu sana yer yatağa seriyordum. Nasıl oldu bu ya?
Ebenin amı oldu lan. Bir el edin de çıkartın beni buradan, bakıyor ya.
Bırak açık kalsın. Bırak. Bırak bırak. Yabancı yer değil mahalle bizim.
Bir elinde kadeh var, nereden gelirsin canım?
İçip de ağlamayı derman bilirsin canım.
Dünya fani bahçedir, bir gün ölürsün canım. Adam olamadın gitti zevzek. Beni bilemedin gitti zevzek. Yürü be, yürü be, yürü be, yürü be, adam da değilsin.
Kendini bilmeyen canım
beni ne bilsin? Beni ne bilsin? Yürü be, yürü be, yürü be, yürü, adam da değilsin. Kendini bilmeyen canım beni ne bilsin? Beni ne bilsin? Yürü be, yürü.
Neredeler lan?
Oğlum görmüyor musun işte oturuyorlar bahçede. Kardeşim yalnız senin söylediğin gibi bir durum yok. Bu kız bildiğin mutlu.
Mutsuz ya. Allah Allah. Kendi söyledi oğlum. Yakalasam da rahatlasam da.
Yalnız kardeşim var ya, mutsuz olan hiçbir kadın mısırı böyle kemirmez. Ben müsteşem bir şey söylemedim ya.
Yalnız Salih doğru söylüyor. Bu kız bildiğin mutlu lan.
Geliyor, oturuyor.
Alkol falan mı aldılar lan acaba?
Hastanede.
Ee, oğlum bunlar pansuman mansuman yapıyor ya Sadi. Alkolün kokusu geldiyse.
Ya arkadaş gitti yaşa oturdu ya. Sen nasıl doktorsun ya? Çırçır olacaksın.
O öyle değil. Ya bir dur Salih abi Allah'ını seversen ya. Oğlum ben bunları hep mutsuz gibi düşünüyordum ya. İşte otururken somurtmalar, kavgalar falan.
Kardeşim alınmaca gücenmece yok ama sen kendi kendine gelin güvey olmuşsun oğlum. Bu kız bildiğin mutlu, neşeli, şen şakrak, havalara uçuyor.
Murat.
Efendim kardeşim.
Ya ben kurduğum hayallerde bile Feride'yi bu kadar mutlu canlandıramıyorum gözümde kardeşim.
Ben de.
Sen de mi? Sen niye canlandırıyorsun lan hayalinde Feride'yi?
Yok öyle değil de yani Feri, Feri, Feri...
Oy, oy, ya. Ben boğazları biliyorum.
Sadi, bir tane vur şuna benim yerime.
Lan senin garibden de bebe. Fatalit yaparım sana.
Gençler geliyor, geliyor, geliyor.
Vallahi
Yat, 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 yat. Lan geri zekalı mısın Sadi, saçını yapıyorsun, yat.
Fıtı fıtı fıtı.
Ahmet Kural, bu ne sürpriz?
Nasıl, beğendin mi?
Vallahi güzel kardeşim, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Ne yalan söyleyeceksin oğlum? Üç artı bir mis kombili çift cephe. Boyun uzunsa yükseklik korkunda yoksa deniz manzaralı. Yalnız iki aylık kira depozito istiyorlarmış Muratçım ya. Faruk Badi, e, Faruk Bey, e, bu muhitte kiralar nasıl? Yani iyi kazanamayan yan karakter bir oyuncu buradan ev tutabilir mi? Yazık Sadi'yi halası evden atacaktı.
Ne yapıyorsunuz böyle dört erkek? Romantik bir gece mi geçiriyorsunuz?
Salih abi gözünü seveyim olay çıkarma. Faruk Bey siz de mi buradaydınız?
Beni takip ettiğini biliyorum Ahmet.
Kim? Ben. <laughs> Ne münasebet canım.
Ben sizi muayene etmedim mi ya? Ee, Sadi Bey miydi?
Aa, vallahi hatırladı. Merhaba doktor bey. Ben de sizi bir türlü unutamıyorum. Sen utan Ahmet.
Ahmet üstü açık arabayla tampon tampona buraya kadar takip ediyorsun. Bir de kırmızı ışıkta gelip yanımda duruyorsun.
Arkadaki sıkıştırınca...
Hayır gerek yok yani böyle şeylere. Ben zaten birkaç güne kadar yol vereceğim Feride'ye.
Nasıl? Niye?
Ahmetciğim, kadınlar marketteki sütler gibidir kardeşim. Paketi açarsan iki hafta, açmazsan gider bir iki sene.
Sen nasıl bir modelsin lan?
Murat.
Lan onu bana bırakın, seni ben keseceğim bebe.
Ali abi bir dakika.
Arkadaşlar bakın haksız duruma düşeceğiz yine.
Arkadaşlar bir saniye. Aa, kilitlendim. Dur. Dur şimdi ben bu, şuradan serçe parmağımı alayım. Tamam. Murat abi sen kolunu hafifçe aşağı. Sen Salih abi sağ kolun. Şimdi Ahmet sol kolunu çek. Ahmet haklı abiler. Haksız durumuna düşeriz. Lütfen.
Sık dişini ya birkaç gün. Ha bu arada fazla da oyalanmayın burada. Malum hava serin, üşütürsünüz alimallah. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Faruk. Yapma. Feride çok mutlu.
Atlatır be oğlum. Sen teselli edersin.
Feride'den daha mükemmelini mi bulacaksın peki?
Mükemmel aramıyorum ki Ahmet.
Ne peki?
Bilmiyorum. Mükemmellik değil ama. Hadi iyi geceler. Size de, bana da.
Ama Feride... Ama Feride çok üzülecek.
Onay karakteri bambaşka bir karakter olacak. Bambaşka bir karakter olacak. Onay bir, Memati iki. Ben de buraya yazıyorum.
Sadece yalnız bir masaya vurmazsak geçiş sürecindeyim, kafam kaldırmıyor.
İçtiğim bir şişe vodka ile alakalı olabilir mi Salih abi?
Bak vodka dedin yine aklıma geldi lan. Nigar, Nigar.
Of Feride of. Ulan kaybetsem üzülüyorum, kazansam üzülüyorum. Nasıl iş bu Murat?
Kardeşim sen şükret, en azından üzülebiliyorsun. Ben ne yapacağım? Benim halim bin metre oğlum. Ben bildiğin rahatlıyorum la.
O nasıl bir şeymiş Murat abi ya?
Boş ver kardeşim. Boş ver Sadi.
Hadi içelim o zaman.
Haydi bakalım abiler.
Aynen.
Şerefinize. Ya şimdi adımı Google'dan aratıyorum da. Sadi yazıyorum ya. Yanına C'yi kondurur kondurmaz benim adım çıkıyor ya. Bildiğin olmuşum lan ben. Baya baya olmuşum ya. He?
Ahmet Kural yaz bakayım oraya.
Yazayım.
Ahmet yazınca çıkmadı.
E tabii çıkmaz oğlum. Ahmet yaygın bir isim.
Ahmet K yazınca da komple Ahmet Kaya kardeşim.
Ahmet Kaya'ya da geçmek biraz zor. İleride inşallah.
Yavaş yerler talaş aga. Senin için Ahmet Kaya'yı geçmek biraz zor kardeşim. Çünkü senin siyasi duruşun azıcık eksik olduğu için Ahmet K.
Ahmet K ne lan? Faruk K. Azar azar. Kader bize ne yazar? Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme. Yok yok canımın niyetini bozamam. Eksik derken?
Et diye süt diye pek karışmıyorsun ya kardeşim. Yok manasında.
Kardeşim beni konuşturma şimdi burada. Ben mürekkep testinde orak çekiş figürü görmüş insanım.
He bak Ahmet Ku yazınca çıktın.
E yani doğal olarak.
Ama Ahmet Kutsi Tecer'in altında çıktın.
O kim lan?
Bilmiyorum ki şairmiş. Bir de Murat abiye bakalım. Murat yazınca çıkmadı.
Kardeşim şimdi benden beş tane padişah çıktığı için normal yani. Bir Osmanlı geleneğidir kendisi Murat. Yani önüne arkasına bir şey koyman lazım. Bakalım.
Murat C yazınca da Murat Ceceli'nin arkasında çıktın abi.
O kim lan?
Abi bilmiyorum da bu Mustafa Ceceli'nin adını yanlış bilenler senin hayranlarından daha fazla herhalde.
<laughs> Tipi kes, tipi kes. Allah Cemçik ağzısı büyümüş de laf sokuyor ya. <laughs> Ayıp hayvan, ayıp.
O zaman içelim.
Hadi. Muratçığım, adar adar, adar adar.
Kalkın oradan, geç şuraya.
Tövbe tövbe. Ahmet kardeşim bizim ne işimiz olur Sadi'nin setinde Allah aşkına manyak mısın oğlum, kalk gidelim.
Ya oğlum anca beraber kanca beraber Cemcir. Bütün Türkiye benden nefret ediyor. Sokağa çıkamıyorum lan.
Arkadaş üç kuruş için bilmediğimiz etmediğimiz işlere girdik. Mal mıyız biz deyiz ya.
Ya televizyonları görmedim mi oğlum? Bir adet hacı, bir adet metalci, bir adet de eski solcu amca bana sövüyorlardı lan. İtilaf devletleri gibi yek vücut hale getirdim ülkeyi.
Kardeşim sen de kendini artık bu kadar yıpratma ya.
Ya gözünü seveyim Cemcir, son elli yıldır ilk defa bütün Türkiye tek bir dileğe haiz. O da tez zamanda Allah'ın benim belamı vermesi ya. Şunlara bak oğlum, tiksinerek bakıyorlar burada bile bana.
Yalnız Ahmet sen o reklamda Ahmet Kural garantisi demeyeydin iyiydi.
Vallahi ya.
Sen.
Ben.
Sen. Kim aldı bunu içeri?
Ne diyorsun lan sen pofidik? E, ablacığım biz set ziyaretine geldik. Arkadaşımız burada oynuyor da ses çıkarmayacağız. Burada sessizce oturacağız, izleyeceğiz, sonra gideceğiz.
Evet, arkadaş Zeynep Şimşek'in yakınıdır.
İyi, kal, tamam. Kimse bunun verdiği şeylerden yemesin.
Senin o elini kır. Ya tövbe tövbe.
Sen kimsin?
Ben.
Hı.
Ben şey, e, ben şeyim ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Oyuncu musun?
Oyuncuyum amına koyayım. TEDAŞ'ta sağ açık oynuyorum. Allah Allah!
Ne kızıyorsun kardeşim? Bugün oyuncu seçmeleri vardı ağanın oğlu rolü için. Onun için soruyoruz. Allah Allah.
Pardon, bakar mısınız? Deneme çekimlerine sadece ajanstan gelen oyuncular mı katılabiliyor yoksa münferit olarak yekten ben katılabiliyor muyum mesela?
Saçmalama, ne yapıyorsun lan, manyak mısın? Hadi hanımefendi siz işinize bakın. Yalnız var ya ben seni yazdım. Eğer benim setime denk gelirsen bir gün senin o saçlarının arasına sakız yapıştırmayan Ahmet Kural'ın ta ağzının orta yerine bırakayım ben.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? İşime niye engel oluyorsun? Bu dizi en az on sene daha sürer.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Merhaba abiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Furkan, hoş bulduk.
Çay.
Yalnız Furkancığım bir şey söyleyeceğim. Hayırdır düğün sahnesi mi çekiliyor?
Yok be abi. Zeynep Şimşek var ya bizim başrol.
He?
Tanıyor musunuz onu?
Biraz.
Ha, sevgilisinden ayrılmış.
Bak sen.
Bir söylenti dolaşıyor yani.
Ee?
E abi, rebound bu. Nereden sekip kimin önüne düşeceği belli olmaz. Bak herkes damat gibi geziyor ortalıkta.
Hakikaten la. Mekanda acayip derecede karışık meyveli çay kokusu var.
Parfüm o parfüm. Işık ekibi komple maniküre gitti dün. Anladınız siz. Işık ekibi diyorum. Komple, komple. Maniküre git. Alayım ben onları. Alayım onların sahibi var.
Biz Zeynep'le ayrılmışız ya.
Zeynep mi dedi?
Yok, setten duydum.
Hey, kötü haberi biz de az önce öğrendik sadece. Yalnız işine karışmak gibi olmasın da kardeşim. Bence bu konuyla ilgili sen git Zeynep'le bir konuş. Ondan bir teyit al.
Öyle mi yapayım ya?
Öyle yap, öyle yap Sadi. Hadi. Bana bak lan. Senin bu Pınar'la aranda bir şey var mı lan?
Kardeşim o konuya hiç girmeyelim. Sadi'yi saadetimle boğmayayım.
Onu iyi akıl verdiniz ya. Ben gidip bir Zeynep'le teyitleşeyim.
Hadi bir teyitleşsin. Hadi.
Nasıl yani lan şimdi biz bunu akıl vermesek bu kızla konuşmayacak mıydı yani?
Sayın seyirciler, az önce İstanbul Haseki Hastanesi acilinde bir linç girişimi daha yaşandı. Bir hasta yakını konuşurken aşırı mimik kullanınca acildeki hastalar tarafından Ahmet Kural'a özenmekle suçlandı. Hasta yakınını güvenli bölgeye taşıyan jandarma ekipleri bıyıklı vatandaşlarımızın kendi güvenlikleri için konuşurken kaş göz oynatmamalarını tavsiye etti.
Benim nerem Ahmet Kural'a benziyor ya? Ayrıca Ahmet Kural da kim? Ben daha onu tanımıyorum. Çalgı çengini amına koyayım ya.
Baba bu hareketlere bak. Mendil lan mendil mendil. Yemek sanıp baktı ya la. Aca bak aca aç.
Murat benim canımı sıkma.
O göbek ne Ahmet Allah aşkına ya. Sen kendini iyice saldın ha. İyice saldın. Bak böyle devam edersen kardeşim Türkiye'ye mal olacaksın. Demedi deme.
Güzel kardeşim ben her gün iki yüz mekik beş yüz tane de şınav çekiyorum. Mekikler yere meyilli, ayaklar havada.
Yiğit. Ha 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 ha.
Şınavı nasıl çekiyorsun kardeşim, kulaklarınla mı? Bir, iki, üç, dört, beş.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan.
İş yeri burası. iki yüz mekik çekiyormuş. Yavaş çek.
Mekik için ayağımın ucundaki deftere çarpı atıyorum güzel kardeşim. Yatıyorum kalkıyorum çarpı atıyorum. Yatıyorum kalkıyorum çarpı atıyorum. Çarpılar evde, gel göstereyim sana çarpıları evde. Ha?
He. Şınav çekerken nasıl çarpatıyorsun kardeşim? Bıyıklarını boyayıp karton baskısı mı yapıyorsun?
Şınav içinde delik açıyorum. Her şınavda bir delik. Benim balkonun tabanını perfore saç sananlar var ama alakası yok. Ha? Normal saçtı, ben o hale getirdim. İyi mi?
Yalnız kardeşim güzel karşılık verdin bak, tebrik ediyorum. Sırf şu güzel karşılıkların için diyorum sana bir tane takdirname belgesi mi yapsak Ahmet?
Sisi nerede ya? Sisi! Neredesin lan?
Bağırma oğlum ya, iş yeri lan burası. Sen bizim setlerde kala kala var ya, set raconunu unutmuşsun.
Rüstem abi. Allah Allah. Efendim Rüstem abi.
Ne haber Ahmet?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi. Feride ile görüştün mü?
Yok abi, ben Feride ile öyle sık sık görüşmüyorum. Haftada bir gün. Medeniyiz biraz.
Aferin. Feride'nin hastanede olduğunun haberin yok yani.
Yo hastanede abicim. Hatta yazık kızcağız haftanın kırk saati hastanede.
Öyle değil lan. Kızcağız gene hastalanmış. Beni arayıp pijamalarını istedi.
Ne diyorsun abi?
Beni aradı diyorum. Feride hastanede. Ve gene beni aradı diyorum.
Abi kusura bakma, kapatıyorum. Hem de yüzüne kapatıyorum.
Ne olmuş lan?
Bir saniye Murat.
Efendim Ahmet.
Feride neredesin?
Şeydeyim ben, e, arkadaşlarla takılıyorum ya.
Feride kısa ama öz konuşacağım. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Niye bana böyle yapıyorsun? Ha? Sen hastalanmışsın, yine hastaneye düşmüşsün ve yine beni değil Rüstem abini aramışsın.
Arkadaş o kadar da söyleme dedik, saniyesinde yetiştirmiş sana. Yaşlı dedik, kalender olur dedik. Ama adam Anadolu Haber Ajansı disipliniyle çalışıyormuş meğer.
Kısa ve öz konuşacağım dedim ya. Uzun konuşacağım anasını satayım. Feride sen niye bana böyle yapıyorsun ya? Ha? Bilerek mi yap...
Ahmet, ben zehirlendim.
Ney? Nasıl zehirlendin?
Baldan zehirlendim.
Pardon kardeşim ya, boşta bulundum Ahmet.
Benim baldan.
Evet Ahmet ya. Sen öyle anlatınca canım çekti, sipariş ettim ben de. Bir de Ahmet Kural garantisi falan deyince.
<laughs> Feride öyle deme, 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 öyle deme Feride. Vallahi camdan atarım kendimi, yapma böyle ya.
Neyse Ahmet, ben midemi yıkadılar şimdi. İyiyim, daha iyiyim yani.
Geliyorum ben Feride, sen neredesin söyle bana, geliyorum.
Ahmet bizim hastanedeyim ama sakın gelme. Burası balzedelerle dolu. Bak duyuyor musun beni, linç ederler. Sakın gelme Ahmet.
Feride kapatıyorum. Ve kusura bakma yüzüne kapatıyorum.
Ahmet sakın.
Hadi. Hadi hadi. Mantıklı düşün oğlum biraz. O hastaneden bizi sağ çıkartmazlar. Seni kesin öldürürler. Kesin linç ederler.
Her şeyin bir çaresi vardır Murat.
Her şey.
Lan işimiz düştü gene Salih abiye ya. Hadi hadi. Salih abi, abi şu Cavit'in numarayı ver bakayım, işim düştü.